Selamlar herkese. Bugün sabah dokuzda dersim vardı. Ona gittim. Geceleyin bazı sorunlar yaşadım. <laughs> Onunla ilgili de video çekmiştim zaten. Onları koyar mıyım bilmiyorum. Çünkü görüntüleri çok kötüdür karanlık olduğu için. Burada binaların içi o kadar sıcak ki uyumak asla mümkün olmadı benim için. Odalarda herhangi bir şekilde klima, vantilatör falan sizi serinletecek bir şey yok. Özellikle yazın burası leş gibi. Yaz ayları için bu kadar hazırlıksız olmak bence çok da kabul edilebilir bir şey değil açıkçası. Kısaca bir özet geçeyim. K Y K yurtlarında klima yok, hava çok sıcak ve odaların içerisi dışarının on katı daha sıcak. Ve ben yolda yürümeye başladım bu yüzden. Gecenin dört buçuğunda iki kişi yola yatmışlardı. Farklı farklı yerlerde böyle birbirlerine haberleri bile yok muhtemelen, çok uzaklarda. Baya baya iki kişi odanın sıcağına dayanamamış ve dışarıya çıkıp yere yatmış baya. Yere böyle çarşaf sermişler falan. O öyle bir sıcak yani, düşünün. Ee, üstelik burada çok fazla böcek böcek var, ona rağmen <laughs> bu durum onlara engel olmamış. Tebrik ediyorum bu tercihlerinden ötürü. Keşke ben de yapsaydım. Kış zamanında, yani normal okulun olduğu zamanlarda büyük ihtimalle bu kadar sıcak olmuyordur. Bu arada şu anda mimarlık binasından çıktım. Mimarlık binasının manzarasını da göstereyim. Mimarlık bizim okulun en tepesindeki yer. Dolayısıyla burada çok fazla rüzgar esiyor ve buraya ulaşım birazcık zor. Ee, okulun girişinden bir yarım saat falan yürüyebilirsiniz yani buraya çıkmak için. Buna bakarak mimarlıkta olduğunuzu anlayabilirsiniz ya da mimarlığın nerede olduğunu. Geceleyin yeşil yeşil parlıyor, çok komik. Şimdi mimarlığın manzarasını biraz göstereyim. Okulun çoğu şeyi buradan gözüküyor zaten, çoğu yapısı. Hemen hemen her şeyi görebilirsiniz. Okulun manzarası falan çok iyi bu arada, çok güzel. Doğal bir ortam olması da kimi insanlar için iyi, kimi insanlar için kötü olabilir. <laughs> Ama bunu da bir artı olarak sayabilirim. Mimarlığın hemen altında böyle değişik bir yol var. Taş yol gibi, merdiven gibi. Burada çeşitli hayvanlara <laughs> denk gelebilirsiniz. Ben bir kere bayağı büyük bir kertenkele görmüştüm mesela. Taş yoldan aşağı indiğiniz zaman burası bir kestirme gibi düşünebilirsiniz burayı. Karşınıza moleküler biyoloji ve genetik bölümü çıkıyor. Mimarlığa yakın olduğu için buraya da ulaşım birazcık zor ama mimarlık kadar değil. Çünkü daha aşağıda. Yani merkezi yerlere daha yakın. Ha, merkezi yerlere uzaksa biz nasıl yemek yiyeceğiz, neler, nasıl yaşayacağız burada falan diye olabilirsiniz. Şurada mesela bir kafe var. Yani burada da bir şeyler yok değil. Merkezi yerlere kıyasla çok fazla bir şey yok. Burası mimarlığa yakın olduğunu söylediğim yoldan geçerken gördüğümüz kafenin içerisi. Şimdi kırk liraya kremalı tavuklu makarna aldım. Bekliyorum. Geldiği zaman bir tadım yaparız. <laughs> Ee, hazırlık binası mesela çok merkezi bir konumda. Kütüphanemiz çok merkezi bir konumda. Ama işte oraların merkezde olması buralara uzak olduğu manasına geliyor ve mesela öğle arası bir saat olduğu için oraya gidip gelmeniz pek de mümkün değil. Çünkü zaten sadece gitmek yarım saat falan sürer. Moleküler biyoloji ve genetik bölümü okumak isteyen arkadaşlara şuranın içini bir çekeceğim ve gideceğim. Şurada bir köprü var. Buranın içini ben genel olarak beğeniyorum. Hoş bir yer. Ama tabii sınıfların içerisini falan çok bilemeyeceğim. Yine de gayet büyük bir bina. Küçük bir minyatür halini yapmışlar. Gayet tatlı. Burada Aziz Sancar'ın anısına bir yer var. Burası da güzel bir dokunuş olmuş bence. Okula geldiğinizde göreceksiniz ki bu tarz enteresan yol ayrımları var. Yani burası ana yol aslında ama e, şurası işte mimarlık binamız. Tekrardan bir göstereyim. Burası aslında ana yol ama buraya aşağı doğru inen bir yer var. E, bu tür sokakları kendiniz gezip keşfetmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Kimileri yolunuzu çok kısaltabilir, kimileri çıkmaz bir yere çıkabilir. Artık <laughs> okula geldiğiniz zaman oraları gezersiniz. Ben genel olarak ana yollarda ve bazı binaların içinde e, takılacağım bu videoda. Bu yolda aynı zamanda başka fakülteler de var. Mesela burada gördüğümüz matematik bölümü, kimya bölümü yazan yer. Şimdi burası matematik mi kimya mı? Ben de bilmiyorum. <laughs> Gayet arf varmış. Burada fizik bölümümüz var. Mimarlık binasının hemen altındaki yolun sonunda. Fizikten bildiğim kadarıyla çok fazla insan kalmış. O yüzden fizik binası dolu diğer binalara kıyasla. O yüzden buraya girip insanları çok da rahatsız etmek istemiyorum şu anda. Fizik binası bu şekilde. İnsanlar burada takılıyorlar. <laughs> Çok fazla kalan kişi olduğu için yaz okuluna da çok fazla insan kalmış. Bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla şu ana kadar gördüğüm en kalabalık binalardan bir tanesi. Fizik binasının birazcık ilerisinden deniz güzel bir şekilde gözükebiliyor. Burası birazcık daha merkeze yakın bir alan artık.
Ee, ancak yine de tabii biraz yol kat etmeniz gerekecektir burada okuyorsanız. Hemen şuradaysa. Şimdi mimarlığın içini birazcık gezelim istedim. Mimarlık binası aslında birkaç binadan oluşuyor bu fakülte. Şurada bir bina var. Şu ağaçların arkasında bir bina var. <laughs> Ve şurada bir bina var. Ben derslerimin çoğunu burada gördüğüm için ve burada şu anda bir minik bir sergi olduğu için burayı çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi her yer köpek dolu. O yüzden İYTE'de birazcık dikkat etmek lazım bunlara. Şimdi içeriye girince rüzgar sesi kesilir zaten. Daha rahat bir şekilde her yeri çekebilirim. Mimarlık bölümündeki, endüstriyel tasarım bölümündeki ve şehir bölge planlama bölümündeki insanların bazı projeleri var. Genelde endüstriyel tasarım bölümü öğrencilerinin projelerini görüyorsunuz. Genellikle onlar daha aktif, daha fazla proje üretiyorlar. Şurada hemen kırtasiyemiz var. Çünkü mimarlık fakültesinde okuyan herkesin çok fazla e, malzemeye ihtiyacı oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi araba çizimlerimiz vesaire var burada. Sınıftakilerin e, çizimleri. Böyle yavaş yavaş göstere göstere geçeyim. Bayağı bir proje var. Yani güzel bir sergi ve bir sürpriz. Benim de projem burada. Çok seviyorum bu çizimimi. <laughs> Bu şekilde her yer araba gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şuranın arkasında da yıl içerisinde yaptığımız bazı çizimler var. Burada benim bir çizimim yok zannedersem ki, evet. Getirmemiştim ben çünkü. <laughs> Aynı zamanda bu da başka bir dersimizde yaptığımız origami ile lamba projesi. Ama tabii bunlar çok fazla vardı etrafta. Şu an tek tük kalmış. İnsanların çoğu bunları e, yıl bittiği için almışlar muhtemelen. Veya atmışlardır belki de istemiyorlarsa. Şimdi bir üst katımıza çıkıyoruz. Üst katımızda hemen karşımızda bir çalışma odası görüyorsunuz. Çalışma salonu. Şimdilik orayı çekip içeride çalışan kişileri çok rahatsız etmek istemediğimden şu şekilde göstereceğim. Güzel bir ortamı var. Buralarda tuvaletlerimiz. Burada da benim derslerimin çoğunu geçirdiğim yer var. Şimdi hazırlığa doğru ilerliyoruz. Burada işte hazırlık okuyacaksanız buraya geliyorsunuz. Ee, dil eğitimi vesaire alıyorsunuz. Onun dışında Uluslararası İlişkiler Ofisi var. Orayla da Erasmus vesaire gibi konular hakkında konuşarak bilgilenebilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Ama önceki videomda söylemiştim. Ee, endüstriyel tasarım bölümü için mesela Erasmus hocası yok şimdilik. Veya benim bölümden Erasmus yapan birisi de yok.
Yani bölüm birazcık yeni olduğu için bu tür konularda geri kalmış sanırım henüz. Bakacağız. Ee, ileriki dönemlerde görürüz yani ne olacağını. Kantin buranın içi. Ama şu an sanırım ya kapalı ya da e, klimalı olduğu için kapatmışlar. Ama evet, kapalıymış sanırım. Şu anda yazda olduğumuz için birçok yer aslında kapalı. Ama zaten hani görmeniz gereken yerleri, görmek isteyebileceğiniz yerleri ben size gösterip anlatıyorum birader. Yani kışta gelseniz, yazda gelseniz kampüs hemen hemen bu şekilde olacak sizin için. İdari bina. Burada işte o Erasmus'la ilgili bilgileri falan alabilirsiniz. Buralarsa dersliklerin olduğu bloklar. Hazırlığın kafeteryası şu arkada yer alıyor. Şurası. Şimdi bazı yeni gelişmeler yaşandı. Benim derslerim online olmuş büyük bir kısmı. Zaten bir ders alıyorum. O yüzden ee, böyle bir yaklaşık iki hafta falan okula gelmeme gerek kalmayacak. Ben de bu sıcakta yatmak istemediğim için burada K Y K'da falan toplanıp gitmeye karar verdim. O yüzden videoyu birazcık aceleye getiriyorum. Diğer yerleri hemen çekip buradan gideceğim. Buranın karşısındaki kütüphaneye hiç girmedik ve kütüphane okulun önemli yerlerinden bir tanesi. Burada İ T yazıyor. Ağaç yine kapatıyor. Bu okuldaki her şeyi ağaçlar kapatıyor. Şurada da Dream Big Work Hard yazıyor. Oh. Bu okulun olayı zaten aşağı yukarı o yazı. Sizi olabildiğince çalıştırmaya ve kariyerinize odaklanmaya çalışan bir okul burası. Eğer siz daha çok böyle üniversite hayatı yaşayayım, işte kafama göre gezip tozayım, takılayım, eğleneyim, işte böyle ileride çocuklarıma anlatacak güzel anılarım olsun tarzı bir kafadaysanız burası çok da size göre bir yer olmayabilir. Onu bir söyleyeyim. Olabilir. Belki kendiniz güzel bir ortam kurarsınız her şeye rağmen. Belki kendiniz güzel idare edersiniz. E, geliştirirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumu değiştirirsiniz falan. Ama yani şöyle düşünüyorum ben. Normal bir üniversiteye bile gitseniz, herhangi bir rastgele bir üniversiteye bile gitseniz buradan daha iyi bir kampüs hayatınız, daha iyi bir üniversite yaşamınız, işte gezip tozmalarınız vesaire olacaktır. Dolayısıyla buraya gelip zaten oralarda kolayca elde edeceğiniz şeyleri zorla elde etmeye çok da gerek yok gibi geliyor bana. Ama tabii ki sizin tercihiniz. Amacınız kariyerse, çalışmaksa, kendinizi geliştirmekse de buraya gelmenizi tavsiye edebilirim. Daha makul olur, daha mantıklı olur. Şimdi içeriye gireceğiz. Burası İ T Gösteri Merkezi. Burada e, okulun korosuyla vesaire bazı çalışmalar yapıyorduk. Gösteri merkezi de güzel bir yer ama şu an kapalıdır büyük ihtimal. O çalışmaları yaptığımız yer.
Okul durumu. Bu ikisini Uzamaz diye düşünüyorum.
Şimdi kütüphaneye girdik. Burada bile köpekler oluyor sık sık. Şurası da kantinimiz. Kütüphane kantini. Buralarda işte bir sürü yayınlar, kitaplar, videolar, başka türlü içerikleri bulabileceğiniz yerler mevcut. Kısacası kütüphanemizi ben seviyorum. Ayrıca serin, kliması var. Hoş bir ortam. <clears throat> Tabii buradaki insanları rahatsız etmemek adına buradayken çok bir şey anlatmadım. Okulun içerisinde bu arada şu tarz karavanlar görürseniz hiç şaşırmayın. Çünkü burada büyük bir barınma ve ulaşım problemi var. Bu tür problemlerden dolayı insanlar çekmeli karavanlar vesaire alıp burada kalıyorlar bazen. Öğrencilerin bir kısmı bunu yapıyor. Okulun içinde benim şimdiye kadar gördüğüm on on beş tane karavan var mesela. Kütüphanemizde bu şekilde gezmiş olduk. Kütüphanenin içinde gezmediğimiz alanlar da var bu arada. Bundan daha da büyük kütüphane. Ama hani her yeri gezemeyeceğim için, insanları da rahatsız etmemek için böyle bir şey yaptım. Şimdi burada bilgisayar mühendisliği var. Bilgisayar mühendisliği binasından insanlar genel olarak çok memnun değiller. Ee, birazcık yıpranmış, birazcık eski ve genellikle tadilatta olan bir bina çünkü. Ama okulun en yüksek puanlı bölümü. <laughs> İronik bir şekilde. Genel olarak her yere yakın bir bina. Yani onu güzel düşünmüşler, güzel ayarlamışlar. Buradaysanız okulun çoğu yerine çok yakınsınız. Çoğu yerine beş on dakika yürüyerek varabilirsiniz. Dolayısıyla hoş. Burada spor salonu ve yüzme havuzu var. Yüzme havuzu belli zamanlarda açık oluyor. O yüzden şu anda oraya giremeyeceğim maalesef. Ama yine de size spor salonunu göstermeyi isterim. Burası böyle kocaman bir yer.
Burada işte basketbol alanları var, voleybol var. Bazen futbol falan oynayanlar oluyor. Burada badminton oynayanlar var şu an. Bir ara biz de bir WhatsApp grubu falan kurup badminton oynayanları toplamaya çalışmıştık. Ama çok fazla insan bulamamıştık badminton oynayacak maalesef ki. Burası böyle fazla geniş, kocaman duran bir yer. Şu yukarıda gördüğünüz alan insanların masa tenisi vesaire oynadığı, şuradan şuraya ok attığı <laughs> güzel bir yer ve manzarası da çok güzel bu arada. Ama şu anda kapı kapalı gözüktüğü için oraya çıkamayacağım maalesef. Yine de oranın da çok güzel bir yer olduğunu bilin. Şimdi K Y K'ya gitmeden önceki son durağımıza gidiyoruz. Gideceğimiz yer şenlik alanı. Şenlik alanı genel olarak tatlı bir yer. Eskiden burada, e, işte tanıtım günleri vesaire oluyordu. İ T'yi tanıtmak için bu alanı kullanıyorlardı. Şenlik alanı dediğim gibi güzel tatlı bir yer ama çok güneş alıyor şu an. Ve uzun zamandır da pek kullanıldığını görmedim. Şurası bizim Asmalı dediğimiz <laughs> Asmalı Kafe. Ee, oradan işte normal kafe, yemek vesaire alabileceğiniz, belli başlı ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir yer. Burası hemen spor salonunun karşısı. Şu anda direktman spor salonunu görüyorum. Hatta orayı da şu şekilde çekeyim. İnsanların bulunduğu alana yakın. İşte K Y K'nın hemen yanında, spor salonunun karşısında. Bu popülasyonun genel olarak toplandığı alana yakın bir yerde. Burada hani insanlar böyle piknik yapar gibi oturup bir şeyler yiyip sohbet edip takılabilirler. Bence güzel bir ortam sunuyor. Etrafımız bu şekilde. İ T tanıtımı, tanıtım günleri şurada yapılmıştı. Ben geldiğimde. Bana burada tanıtmışlardı İ T'yi. K Y K ile ilgili girmeden birkaç bilgi vermeye çalışayım bildiğim kadarıyla. Birincisi K Y K'da bir yer bulmak belli bir döneme kadar zordu baya. Ee, işte herkese çıkmıyordu yani. Şu anda yeni bir, e, yurt vesaire açıldığı için muhtemelen diğer dönemlere kıyasla daha kolay olur. Aynı zamanda şöyle bir olay da var. Bizim okuldaki çoğu bölümün kontenjanı acayip azaltılmış. İnsan sayısı da azalacağından ötürü K Y K'da yer bulmanız daha kolaylaşabilir. Ama yine de hiçbir şekilde işinizi şansa bırakmayın. Çünkü K Y K'da yer bulamadığınız takdirde zaten bu okulda çok büyük bir bütçe ayırmanız gerekir barınmak için. Burası tam olarak ne ben bilmiyorum. Ama K Y K'nın bir uzantısı gibi bir şey sanırsam. <laughs> Burada kimler kalıyor, kimler ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Sadece şu anda kullanılmıyor.
Yaz okulu döneminde olduğumuz için de belki. Görmüş olduğunuz o büyük yuvarlak şeyin olduğu direk K Y K'nın girişi. Birazdan parmağımı falan basıp K Y K'ya gireceğim. Girdikten sonra K Y K'nın içini çekerekten devam edeceğim. İzmir'de genel olarak bir sıcak hakim. Ha, kışları Urla bayağı bir esiyor ve montla gezmeniz gerekebilir. O yüzden İzmir dışından geliyorsanız veya işte Urla'yı çok bilmiyorsanız yine kışlık bir yere geliyormuş gibi hazırlanmanızda fayda var. Onun dışında K Y K odaları dört kişilik. dört kişiyle birlikte kalıyorsunuz. bir artı sıfırı dört kişi paylaşmak gibi bir deneyim oluyor size. Çok da tatlı bir deneyim olması gerek. Ee, dört tane dolabınız kilitlenebilen, dört tane masanız ve ranza şeklinde iki tane yataktan oluşuyor. Ve hemen hemen her odada balkon var. Bu da güzel bir detay bence. Balkonlar genel olarak aşırı küçük. Üç kişi yan yana şu şekilde dursanız sığabileceğiniz kadar ee, büyüklükteler. Ama yani balkon çok da şart değil bence zaten. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şimdi içeri giriyoruz. Ortak alana hoş geldiniz. Aşağısında klima var, yemekhanesi var ve küçük bir kantini var. Aşağısı dediğim hemen şurası. Burası ortak alan olduğu için herkes kalabiliyor. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkacağız. Etrafın sıcaklığı zaten belki videodan bile hissediliyordur yani. Ben aslında burada bir gün daha kalacaktım. Ama arkadaşlarım oğlum uyunmuyor bile burada, eve git dediler. <laughs> Ben de biraz düşündükten sonra hak verdim. Bir gün daha kalıp fanteziye girmeye gerek yok diye düşünerekten. Dedim ki evet, ben eve gideyim. Mis gibi klimamın karşısında uyuyayım. Bu şekilde gruplara ayrılmış e, odalar. Ve böyle bloklardan oluşuyorlar. İki katlılar. Her katta da iki daire var. İlerliyoruz bakalım. Bunun burada ne işi var bilmiyorum. <laughs> Burada çok fazla cırcır böceği var. Çok fazla başka böcek de var. Ee, odaların işte balkona açılan kapısında sineklik var neyse ki. Ben sinekliği hiç açmamanızı öneririm. İçeriye bir tane sinek girse dört tane insanı bütün gece ayakta tutabilir çünkü. Hiç hoş olmaz. Benim odaya giriyoruz. Şak diye buldum bu sefer. Burada ikin, ikinci günüm. İkinci kez falan buraya geliyorum yani. O yüzden bulduğuma mutlu oldum.
Bulduğuma sevindim. Oradan içeriye giriyoruz. Odamı maalesef ki çekemedim. Çünkü sıcaktan herkes bayılmış odada. Çok komikti. Ee, uyuyor millet yani. Hava aşırı sıcak olduğu için. K Y K dışında da uyunabilecek bir yer yok. Aslında biraz dışarı çıksalar şu an benim yaptığım gibi. Dışarısı böyle içerinin beş katı falan daha serin olduğu için daha iyi oluyor. Selam herkese. Şimdi şöyle bir aksaklık olmuş maalesef. İki yeri ben çekmiştim okuldaki kampüs turunu anlatırken. Ama o iki yerin videolarını şu an bulamıyorum. Ya ben basmayı unuttum ve konuştum ya da telefonumu silmeye karar verdi. <laughs> Son zamanlarda biraz sapıtıyor çünkü telefon. Ee, ama ben oraları yine de bu şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Zaten önceki videomda da ben bu şekilde konuşarak, okulu göstermeyerek anlatmıştım ve bin izlenme falan oldu. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok hoşuma gitti. Demek ki birilerinin ihtiyacı var, birilerine yardımı dokunuyor. O yüzden bu şekilde anlatarak da e, özellikle tercih dönemindeki kişilere yardım etmek isterim. Ki zaten şu anda tercih dönemindeyiz. Teknopark'ta aslında çok fazla anlatılacak bir şey yok. E, kendisi böyle camdan güzel büyük bir bina. İçerisinde birçok e, iş yapabiliyorsunuz. Birçok konuda size destek sağlayabilecek bir yer. Bu konulardan zaten bir önceki videomda bol bol bahsetmiştim. Orada direktman Teknopark için ayrı bir yer açmıştım yani videonun içerisine ve sürekli ondan konuşmuştum. Dolayısıyla oraya gidip Teknopark hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdilik söylemek istediğim ekstra şöyle bir durum var. Teknopark altında böyle açık alan olan gölgelik bir yere sahip. Ve e, yeni şenlik alanımız orası olmuş anladığım kadarıyla. Etkinlikler e, ve işte okulun tanıtım günleri vesaire orada yapılıyor. Dolayısıyla güzel tatlı bir mekan. Hazırlığın hemen yanında. İngilizce dersleri, eğitimleri göreceğiniz yerin hemen yanında yer alıyor kendisi. Haritada da gösteririm belki onu yeniden. Anlatmaya atladığım bir diğer yer ise, daha doğrusu anlattığım ama kaybettiğim bir diğer yer ise birazcık önemli bir yer. Okulumuzda alışveriş yapabileceğiniz ve yine hazırlığa ve Teknopark'a çok yakın olan bir yer. Bu yerin içerisinde şu anda A yüz bir var. Aktif olarak her zaman vardı yani, halen daha da var. Genellikle öğrenciler orada çalışıyor, kasiyer olarak vesaire. A yüz birin hemen yanında bir kahve var. O kafeler birazcık değişmeye meyilliler açıkçası. Çok uzun süre orada aynı marka kalmıyor çoğu zaman. Genellikle değişiyor. Hemen kafenin arkasında Bostanlı dürümcüsü var. Bence çok güzel dürümleri var. Bir tık pahalı sadece.
Diğer mekanlara kıyasla. Karşısında ev yemekleri yapan büyük bir yer var. Ohannes var. Ohannes de gayet güzel. İndirimli menüleri vesaire oluyor üstelik. Onun yanındaki yerlerse sürekli değiştiği için şu an aklımda bile değiller. Öyle düşünün. O kadar çok değişiyorlar. Çok fazla kişi herhalde orada bir şansını denemek istiyor ama İYTE'nin soğuk rüzgarları mı diyeyim artık, sert esen rüzgarları mı diyeyim, ne diyeyim, onları bir şekilde batırıyor efendim. Anlattığım ama maalesef videoları kaybettiğim yerler bunlardı. Çok fazla değilmiş aslında. Ha bir de kimya bölümümüz var. Kimya bölümünün içini ben çok seviyorum. Orayı çektiğim için çok mutlu olmuştum. Ama maalesef ki kimyanın içerisine çekemedim. E, gösteremiyorum şu anda. Ama o da aynı yol üzerinde. Yani kütüphaneye, e, işte Teknopark'a, hazırlığa ve bu alışveriş yerine çok yakın bir konum var. Dolayısıyla orası da güzel bir yer. İçerisi de çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda altında bir kantin var ve okulun en güzel yemeklerinden bazıları orada yapılıyor. O kantinde oldukça güzel. Aynı zamanda kırtasiyesi vesairesi de var kantinin. Bir de şöyle bir detaydan bahsedeyim. O bahsettiğim A yüz birin vesaire olduğu alışveriş yerinin hemen yanında Üniyurtlar var. Dolayısıyla o bölge gördüğünüz gibi çok kar- karışık, yani bir sürü şey var. Tek bir cadde üzerinde bütün bunlar yer alıyor. O yüzden oranın popülasyonu biraz fazla ve insanların çok olduğu yerler olduğu için buralar, orada ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz, işinizi görecek çok fazla mekan var. Ancak bu bölgeden uzaklaştıkça görüyorsunuz ki ihtiyaçlarınızı vesaire karşılamanız biraz daha zorlaşıyor, biraz daha yürümeniz vesaire gerekiyor maalesef. Bir de videoda anlatmayı unuttuğum bir yer var ki merkezi kafeteryamız. Merkezi kafeterya adı üstünde merkezi bir yerde, her yere yakın, yani mimarlık mesela okuldaki çoğu yerden izole bir yer olmasına rağmen merkezi kafeteryaya git gel yapsan yarım saat sürer. Yani on beş dakikada yirmi dakikada falan çok rahat gidebilirsin yürüyerek. Merkezi kafeterya da gayet güzel, iyi yemekleri olan, ucuza yemek veren bir yer. Konumu da gayet iyi, manzarası çok güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Ancak orada e, özellikle öğle aralarında çok sıra olabiliyor. Ben mesela on beş yirmi dakikada merkezi kafeteryaya gidebilmeme rağmen o kadar çok sıra bekledim ki bir ara derse geri yetişemeyeceğim için yemeğimi almadan geri dönmek zorunda kaldım. Bazen öyle olabiliyor maalesef. Merkezi kafeteryanın içerisinde vegan yemek seçeneğimiz falan da var. Dolayısıyla orası gayet güzel ve size yardımcı olabilecek hoş bir mekan. Bu videoda bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Beni çok yoran, <laughs> her yere yürüyerek gittiğim için çok fazla enerjimi alan bir video oldu ama insanların buna ihtiyacı olduğunu fark ettim. Yorumlarda da bazılarınız benden bunu istediler. O yüzden e, hazır tercih dönemine de girmişken insanlara İYTE hakkında daha çok bilgi vermek istedim. Yakında zaten İYTE'de endüstriyel tasarım okumakla ilgili de bir video çekeceğim. Onu da bir hafta içerisinde falan atarım diye düşünüyorum en geç.
Orada da iyi, güzel şeylerden konuşacağız inşallah. Bu da böyle bir video oldu. Beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü geçen videom bin izlenmeye ulaştı bir anda ve ben böyle kaldım. <laughs> Çok sevindim, çok mutlu oldum ve çok da şaşırdım açıkçası. Oh, beni gerçekten mutlu eden bir şey. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuşumdur.